Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco ve futbolcu İsmail Yüksek, UEFA Avrupa Ligi'nde Nice ile oynayacakları maç öncesi Can Bartu tesislerinde basın toplantısı düzenledi. İsmail Yüksek toplantıda açıklamalarda bulundu. İsmail Yüksek'in açıklamaları şöyle: Fenerbahçe'de her zaman en iyiler oynar. Öz eleştiri tabii yapıyorum. Ben çok iyi oynasaydım transfere ihtiyaç olmazdı. Sorunuzu gülerek dinledim. Samandıra'da mutlu bir ortam var. İşler kötü gittiğinde insanlar sizi dibe çekmeye çalışabiliyor. Samandıra'da her şey gayet iyi, Fenerbahçe'nin büyüklüğü buradan geliyor. Samandıra'da hiçbir sorun yok. Kulüp imkan verirse, gelip bakın ve tesis içindeki mükemmel ortamı görün. Maç kampları mükemmel, turnuvalarımız var. dört senedir Samandıra'dayım, altını çizerek söylüyorum. Çok mutluyuz. Tepkiler son haftalardaki kötü sonuçlardan dolayı oluyor. Taraftarları anlıyorum, beklenti var. Son maçtaki Talisca'ya tepki bizi üzdü. Orada Talisca'ya da değil de hakeme tepki oldu diye düşünmek istiyorum. Golden sonra güzel birliktelik oldu. Hocanın inanılmaz pozitif yönü var. Yabancı dili çok iyi, dört ila beş dil biliyor. Maçtan sonra sahada toplantı yaptık, çok güzel şeyler söyledi. Birlik ve beraberliğimizi söylemesi, biz özgüven aşıladı. Saha içinde yapması, diğer insanlara da bir mesajdı. Tabii kendisi daha iyi bilir ve anlatır. Oynatmak istediği oyuncu Fenerbahçe'ye uygun. Son maçta gördünüz, son ana kadar hücum oynadık. Ligin ikinci haftasında Fenerbahçe evinde baskılı ve hücum oynar dedim. Aynı görüşteyim. Hoca, herkes ile yakından ilgileniyor. Hocalık dışında ağabeylik de yapıyor. Maçtan sonra gördünüz.